Herkese selamlar, saygılar dostlar. Evet, yine vizyon tarihinden dolayı sıkıntı yaşadığımız bir filmde daha birlikte olduğumuzu söylemiştik. Ki yine 3 maymun oynamak maalesef ki yetmiyor. He ama bak, bu videoda hiçbir şekilde spoiler olmayacak, haberiniz olsun. Tom Hardy'nin başrolde olduğu, içinde sevilen karakterlerden olan Carnage'in de bulunduğu Venom'un devam filminden inceleme puanları paylaşıldı. Ve şu anda gözüken tam bir hayal kırıklığı. Şimdi neden böyle olduğuna geçmeden önce abone ol tuşunu şamarlamayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazır el atmışken bir yorumda patlatın gitsin. Ayrıca bu ve benzeri yapımları birlikte izlediğimiz Discord'da hepinizi bekliyoruz. Evet, büyük umutlarla beklediğimiz film ne yazık ki pek sevilmişe benzemiyor. Peki neden abi? Yani bu kaçıncı yıkılmamız? Çok mu abartıyoruz acaba diye de düşünüyorum. Neyse, bir oranları paylaşalım. Sonrasında bu konuyla alakalı sizlerle ufak bir muhabbet eşliğinde dertleşmek istiyorum. 2018 yılında yayınlanan Venom'un ilk filmi izleyiciler tarafından çok da başarılı bulunmamıştı. Ki bunun sebeplerinden biri Sony ile Marvel arasında yaşanılan sıkıntıdan ötürü çizgi roman konularından çıkılması da olmuştu. Tamam, şimdi yavaş yavaş anlaşmaya başladılar da illa da çizgi romana uymak zorunda değilsin. Ne de olsa burası sinematik evren. Kimse sana neden bunu böyle yaptın dememeli. Neyse, Venom 2'nin inceleme puanları şu şekilde. Film için Rotten Tomatoes'ta 60 inceleme bulunuyor ve ortalaması 67. Metacritic'te ise 28 farklı inceleme bulunuyor ve ortalaması şu anda 51. Genel olarak yorumlara baktığımızda da hayal kırıklığı yarattığını görebiliyoruz.
Yakışıyor mu lan size top?
Git buradan.
Metacritic yıllardır bu tarz puanlamalar yapan bir site. O yüzden ortaya çıkan bu sonuçlar çok önemli. Bak, en sevdiğim sinema sitelerinden olan Screen Rant'ta şu anda gözüken puansa 50. Tabi ilerleyen günlerde bu puanlar artışa ya da daha da düşüşe geçebilir. Paylaşılan sonuçlara baktığımızda ilk filmden pek de bir fark olmadığını görebiliyoruz. Tabi ilk filmi sevmiş olan çok da dostumuz var. O yüzden pek de bizleri mutsuz etmeyebilir. Ama üstüne koyarak gitmedikleri çok belli. Yakın zamanda filmle alakalı incelemeyi spoilersız bir şekilde sizlere anlatacağız. Asıl önemli olan konu neden sürekli hayal kırıklığı yaşadığımız. Yani bu güzelim yapımları o kadar çok ticarete dönüştürdüler ki sanat falan umurlarında değil. Hele ki izleyici hiç değil.
Sikimde mi? Hayır. Yeşil gözlü. Gel bakayım buraya.
Bir de teknoloji sağ olsun hızlı hızlı filmler yapılmaya başlandığından çok içerik ama az kalite görüyoruz. Resmen sürümden kazanma mantığı oluştu. Hele ki 2000'lerin başındaki yapımlara bakınca insan nereden nereye geldik diyor.
Abi çıldıracağım, yemin ediyorum aklımı oynatacağım. 10 dakikada nereden nereye geldik amına koyayım.
Ek olarak internetin de büyük etkisi var. Yani fragmanı izle geç abi. Sonrasında film çıktığında izleriz biter. Ama olur mu öyle? Yok o kritikti, yok şu sahne çıkmış diyorlar. Acaba ne olacak? Şunu görür müyüz? Bu da eklenir mi derken çıtayı bildiğin Everest'e kadar çıkartıyoruz. Filmi izleyince de eve gidene kadar kulağımızda film gibinin fon müziği çalmaya başlıyor.
Ah ulan Barış Manço. Neyse, film kaliteli bir şekilde internete düştüğü anda Discord'da birlikte izleyip sonrasında uzun uzadıya sizlerle bir tartışmak istiyorum. Yani sağlam bir şekilde içimizi dökmemiz lazım. O yüzden sunucuda şimdiden yerinizi alın. Filmi izlerken de kola çekirdek hazır bulundurun ki güzelce bir dertleşelim. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.